Kuzuya, kuzuya benziyor gibi. Arkadaşlar sanırım kuzu almış. Şöyle alalım. Güzel bir balık tabii ki. Güzel bir balık. Büyük ihtimal kuzu. Kaç santim olmasını büyük ihtimalle. Oo. Aldım. İndir arkadaşlar bunu. Arkadaşlar günaydın. Bir pazar sabahında balıkçı barınağının orada Samet arkadaşımla birlikteyiz. El salla Samet. Ee, aslında daha erken geldik ama hava karanlık olduğu için çekim yapamadım. Şu an e, oynağın olmasını bekliyoruz. Burada büyük ihtimal bir savaş çıkacak gibi geliyor. Bu arada sonarımız da var şurada mevcut. Gelene kadar bayağı bir balık yazdı. Orta boy, büyük boy. Denedik. Şu an bir vuruş aldım ama şey yapamadık. Balık alamadık. Arkadaşlar. Güzel bir balık aldım. Evet, bir balon balığı aldım. Etmesin. <laughs> Arkadaşlar jikle balon tuttum. Arkadaşlar şurası Sıçan Adası. Birazdan oralarda tarayacağız. Amacımız şuradaki yük gemisinin oraya gitmek. Şurası Fujin altmış gram. Ya bunu kullanacağım. Bu da e, bayağı bir verim aldım bundan. Şu an markasını hatırlayamıyorum ama yirmi gramlık. Kuzuya, kuzuya benziyor gibi. Arkadaşlar Samet kuzu almış. Şöyle alalım. Sametciğim buraya doğru yaklaştır kardeşim. Nerede şu an balık? Evet, balık aşağıda arkadaşlar, gördünüz.
Tam önünde.
Gördüm, dur. Alacağım. Acemilik yapıyoruz. Geliyor. Kepçe çok büyük. Ağır kepçe yani.
Evet.
Evet.
Sen de.
Ah.
Hadi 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 hadi.
Dur, bekle. Arkadaşlar balığı aldık. Balık ne balığı? Birazdan bakalım. Arkadaşlar Samet'in yakaladığı balık büyük ihtimal kuzu. Kuzunun palazı arkadaşlar. Kaç santim olduğuna şimdi bakacağız. Büyük ihtimal bir Samet düşüncelerini paylaşalım. Nasıldı aksiyonu?
Yani ilk oltamla güzel güzel aksiyon verdi.
Oltanı tanıt bize.
Güzel bir balık.
Oltanı tanıt.
Oltam
Arkadaşlar e, amatör balıkçıyız.
oltam Daiwa.
E, Daiwa olta aldı arkadaşlar.
Daiwa Legacy oltam var.
Evet.
Ee, ve ilk balığım, ilk balığım bu oldu.
İstiyorsan balığı ölç istersen. O, orada balık ölçer metre var.
Hemen ölçüyorum.
Ondan başla. Kaç santim geliyor?
Ondan başlayınca otuz santim, otuz iki santim civarı.
Tamam, otuz iki santim balık kandırdı. Hayırlı olsun. E, balığın kuzu olduğunu düşünerek salmak istiyor. Yavaştan salacak.
Hadi bakalım.
Güle güle. Balık gitti arkadaşlar. Küçüğünü atarsan büyüğünü alırsın. Şu an bulunduğumuz bölge arkadaşlar otuz metre rahat var. Sıçan Adası'nın oradayız. YAZILI orkinos palazları çok denk geliyor. Bakalım bir şeyler kandırabilecek miyiz? Bir şey bindiriyor gibi şu an. Vuruş alıyorum. Evet. Aldı arkadaşlar. Aldım. Bu ne arkadaşlar böyle? Yine bir YAZILI orkinos geldi arkadaşlar. Palazı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Balığı salacaktım ama çok yara almış. Zaten salsam da ölecek. Göstereyim. O yüzden alacağım. Arkadaşlar bir şey bindirdi. Görüyorsunuz. Of, çok pis bindirdi. Bu neyse. Bu neyse sağlam kafa basıyor.
Allah kuzudur. Lokum balığı aldım arkadaşlar. Çok iri bir lokum aldım. Ciddi aksiyonu varmış lokumunda. Gel bakalım. Gel bakalım sen, gel gel gel. Güzel atladı. Arkadaşlar çok iri bir lokum denk geldi. İnşallah elime batırmadan bunu alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok iri bir lokum denk geldi. Çok avcı balıkmış. Bunun bu kadar her şey atladığını bilmiyordum. Lokum boyuna bakabilirsiniz. Bayağı büyük. Herkese rast gelsin. Samet! Lokum! Çok avcı balıkmış bu da. İnşallah büyük balık kandırabilirim. Çok mutlu olacağım. O yüzden kamera kapatmak istemiyorum. Paketin varlığına inanmak lazım. Hani yemli atan arkadaşlar genelde hani ona inanıyor çünkü bir yem var ucunda. Balığın onu yiyebileceğini hissediyor. Sahteye o yüzden pek güvenmiyor. Sahteye biraz olsun inanmak lazım. Atarken onun yakalayabileceğine güvenmek lazım. O şekilde sabırlı olarak alabiliyorsunuz. Ve genelde büyük balık geliyor. Bir takip var gibi arkadaşlar. Bir zorlanıyorum alırken. Bir balık bindirmiş gibi ama bir balık aldı herhalde. Arkadaşlar bayağı zorlanıyorum çekerken. İnşallah çöp değildir ya da balon var gibi şu an.
Bilmiyorum. Bakacağım. Bir şey gelmiş gibi arkadaşlar da. Zorluyor ama hiç aksiyon yok, anlamadım. Bir şey var arkadaşlar da. Evet ya, sinir oluyorum. Bu balon balığının bana gelmesine sinir oluyorum arkadaşlar ya. Evet, küfredeceğim ve bunu da bipleyeceğim. Ama balon. Bir de şişiyor. Bu. <laughs> Arkadaşlar balonu çekmekten yoruldum. Hani sahteye çok tek. Efendim? Bu mu? Neyse, gerisine şahit olmasını istemiyorum.